Milletvekiliyiz. Hele kadın milletvekili olduğunuz zaman buna biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Biz vatandaşlarımızın karşısına, milletimizin karşısına çıkıyoruz ve çıktığımızda bir rol model ve örnek teşkil etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu karşı tarafa, yani milletime göstermiş olduğum saygının bir sonucu olarak değerlendiriyorum. Bizler her zaman düzgün giyinmeliyiz, kendimize bakmalıyız. Siyasetçiler, aslında her insan bunu yapıyor. Ama siyasetçiler olarak biz de her insanın yaptığını yapıyoruz. Ya kilo konusuna gelince tabii sahalarda olduğumuz için biraz daha kilo verme konusunda başladı. Yavaş yavaş kilolar gidiyor önemli oranda ama ben siyasete girmeden önce de böyleydim. Böyle bu yapıdaydım, bu kişilikteydim. 12-13 yıldır siyasetteyim, yine aynıyım. Siyaset bittikten sonra da yine aynı devam edeceğim yaşamıma.
Aynı şey.
Evet.
Sayın Ulema, teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için ve başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, iyi geceler.
AK Parti İzmir Milletvekili ve 2. Bölge 2. Sıra Milletvekili adayı Nesrin Ulema'yı ağırladık programımız içerisinde. Şimdi sözü Alper'e bırakacağız. Onun bir konu olacak. Daha sonrasında yeniden sizlerle birlikte olacağız. Bizimle kalın.